İnarus, sana neler oluyor? Betin benzin atmış.
Hayır ekselansları. Hayır, hayır. Bir şeyim yok.
Apopis, İnarus'a neler oluyor? Durumu iyi değil.
Bir şey yok efendim. Hafif bir rahatsızlığı var. Siz yemeğinizi yiyin. Buyurun.
Hayır, durun efendim. Bu yemekten yemeyin. Bu yemek zehirli.
Pis hain. Zehirli olan benim yemeğim değil, senin şarabındı.
Muhafızlar!
Buyurun ekselansları.
Bu iki haini tutuklayın.
Hayır, yapmayın.
Durun, durun, ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben suçlu değilim.
Beni bırakın.
Yapmayın. Efendim acıyın, acıyın bize. Kraliçe, siz bir şeyler yapın.
Yalvarıyorum size
Lütfen.
Susun!
kraliçem.
Durun. Neler olduğunu anlatın bana.
Efendim, bu hain sizi öldürmek istiyordu. Şarabınıza zehir koydu.
Yalan söylüyor kralım. Şarabınıza koymam için zehri bana veren kendisiydi zaten.
Pekala. Sen şarabını iç, sen de yemeğini ye. Aksi takdirde kafa taslarınızla ben şarap içeceğim.
Ben şarabınıza zehir koymadım kralım. Buna emin olabilirsiniz. İnanın bana.
Sıra sende. Ye bakalım tadı nasılmış. Hepsini ye. Gördün mü? İnarus şarabını nasıl da içti. Hadi ye.
Efendim, ben hata ettim, yanlış yaptım. Beni bağışlayın. Tanrılar adına beni bağışlayın. Ne olursunuz.
Götürün bunları.
Hayır, hayır kralım.
Efendim, efendim acıyın.
Hayır kralım, bize acıyın lütfen.
Beni bağışlayın.
Lütfen kraliçem, bari siz bir şey söyleyin.
Beni bağışlayın. Bağışlayın efendimiz.
Bağışlayın bizi ne olur kralım.
Ne olur bağışlayın beni.
Kralım bizi affedin.
Ne olur.
Affedin bizi kralım.
İhanet, ihanet. Kendi sarayımızda bize suikast yapılıyor. Vurun boyunlarını. İhanetlerinin cezasını görmeliler.
Efendimizin emrine itaat edilecektir. Ancak vazgeçmenizi öneriyorum.
Vaz mı geçeyim? Sen onlara şans mı veriyorsun?
Hayır ekselansları. Biraz daha derin araştırmalıyız. İşbirlikçileri buluncaya kadar sabretmenizi öneriyorum.
Efendim, bunlar kesinlikle bir yerden emir almışlar. Kendi başlarına yapacakları iş değil.
Bizzat ben onları sorgulayacağım.
Pekala. Konuyu takip edip bizi bilgilendirin. Bekliyorum.
Evet. Anlatın bakalım, olay nasıl gelişti? Önce sen söyle Apopis. Kim ya da kimler senden kral ve ailesinin yemeğine zehir katmanı istedi?
Hiç kimse. Kendim bu işi yapmaya karar verdim.
Neden? Kral Amon Hutep sana ne yapmıştı ki?
Amon Hutep'in size Tanrı Amon'un tapınağına saldırıp tapınak kahinlerinin işini bitirmenizi söylediğini duyduğum için yaptım efendim. Affedin beni.
Duydun mu? Kimden? Kimlerden?
Kimseden duymadım. Kendim duydum. Evet, kendim duydum. Sarayın giriş kapısının arkasında dururken işitmiştim.
Yalan söylüyorsun. Ben özellikle kapının arkasına baktım ki kimse bizi dinlemesin.
<laughs>
Pekala. Gerçeği daha sonra söyleyeceksin. Evet. Sen anlat.
Benim bir bilgim yok. Geçen gün Apopis bana Amonhotep'in sizin aracılığınızla Amon ve Tebs tapınağını yok etmeyi planladığını anlattı. O kralın şarabına zehir katmamı söyledi. Ama ben dökmedim. Siz de gördünüz. Zehri size teslim ettim. Bunu biliyorsunuz.
Başka biri sizinle temasa geçmedi mi? Ya da Apopis'le temasa geçen birini gördün mü?
Hayır, hayır. Görmedim. Ben Apopis'ten başkasını görmedim.
Onları burada bulurlar. Bir an önce gizlice ve tanınmayacak şekilde onları Zavira zindanına nakledin. Anlaşıldı mı?
Siyah, beyaz, özgür köle, kadın erkek, hepsi insandır ve onları Allah yaratmıştır. Kimse kimseden daha üstün değildir. Ama kendilerini iyi hasletlerle donatanları, günahtan kaçınanları Allah sever. Karimama genellikle kölelerin arasına gelmez. Muhakkak önemli bir şey olmuştur.
Sizinle yalnız konuşabilir miyim?
Hanımefendi Züleyha sizi zindana attırmak için Potifar'ın yanına gitti. Fırsat varken bir çare düşünün.
Mesela ne yapayım?
Biraz ilgi göstermeniz kafidir. Her şey yoluna girer.
Şeytan senin dilinle konuşuyor. Şeytan sizleri bana musallat ediyor. Gönlünüze kin ve nefret tohumları ekiyor. Onun için şeytanlara itaat ettiğiniz sürece sizinle mücadelem de devam edecek. Bana asla boyun eğdiremeyeceksiniz. Allah beni bunların şerrinden korumazsa, beni kendi halime bırakırsa, sonum ne olur benim?
O ne diyordu? Senden ne istiyordu?
Dur sana söyleyeyim. Yuzarsif ya Züleyha ve Mısırlı kadınları ya da zindanı tercih etmeli.
O kadınlardan Allah'a sığınıp zindanı tercih edeceğim. Zindan sıkıntılı bir yer olsa da sayılı günler çabuk geçer. Ancak zina eden bir insanın cehennem ateşinden ne zaman çıkacağını kimse bilemez.
Hangi ateş? Sen kendini bu ateşten korumak için mi zindana atıyorsun ha? Bana söyler misin bunu?
Güzel kadınlar yerine zindanın sıkıntısını tercih eden akıllı görmedim.
Radomon geliyor.
Ne oldu Radomon? Üzgün görünüyorsun. Nihayet Potifar zindan kararını verdi. Az önce ne dedin sen?
Dedim ki, güzel kadınlarla birlikte olmak yerine zindanın sıkıntısını tercih eden bir akıllı görmedim.
Gidelim Radomon. Üzülme, ben zindana atılmaktan dolayı kederli değilim. Gidelim.
Yuzarsif'i götürüyorlar.
Şimdi dönerim.
Söyler misiniz ne oldu?
Nihayet hanımefendi Züleyha yapacağını yaptı. Yuzarsif'i zindana götürüyorlar.
Ben hazırım.
Sizin suçsuz olduğunuzu biliyoruz.
Küçük şahit. Sen doğru söylemene rağmen yine de beni zindana götürüyorlar. Allah'ın isteğine razıyım. <laughs> Böyle takdir edilmiş. Ona iyi bakın.
Efendilerin buyruğuna karşı gelmenin cezası budur.
Bilakis ben alemlerin efendisine itaat ettiğim için bu cezayı aldım. Allah kimi daha çok severse ona daha çok sıkıntı verir.
Peki biz sizden ayrı durmanın acısına nasıl katlanalım?
Endişelenme, zindan benim için kurtuluş yeridir. Beni bu saray zindanından kurtardığı için Rabbime şükrediyorum.
Zavira zindanının gardiyanı Kidamen benim en iyi dostumdur. Endişelenme.
Benim de en iyi koruyucum Zavira zindanındadır. Ki Dameni de yaratan O'dur. Hiç endişe etmiyorum.
Gidiyoruz.
Horem Hop'a selam.
Selam sana.
Efendim siz niçin zahmet ettiniz?
Şahsen gelmem Potifar Hazretlerinin emridir.
Sallanmayın. Burada bekleyin.
Bu ikisi Amonhotep'in yemek ve içkilerini hazırlayan kişiler. Adları Inarus ve Apophis'tir. Bunları hiç kimseyle görüştürmeyin. Soran olursa vakit kaybetmeden Potifar Hazretlerine haber verin. Hücreleri de diğer tutuklulardan ayrı olsun. Tamam mı?
Emredersiniz efendim. Ne suç işlediklerini sorabilir miyim?
Amonhotep ve hanedanına suikast. Birileri onları öldürmek için harekete geçebilir. Gözünüzü dört açın. Kimliklerini gizlemeye çalışın.
Emredersiniz. Götürün bunları. Zindana kapatın.
Bu da mı tutuklu?
Evet, Potifar Hazretleri onu zindana gönderdi. Radomon dedi ki, size gönderdiğimiz bu tutuklu çok kutlu bir insandır.
Potifar sarayının muhafızı olan Radomon mu?
Evet efendim, adı Yuzarsif. Potifar Hazretlerinin eski müşaviridir kendileri efendim.
Gidebilirsiniz. Zindan sana göre bir yer değil. Ne oldu da yolun buraya düştü ha?
Efendilerime itaat etmedim.
Burada sana itaat etmeyi öğreteceğiz. Ne kullara ne de kölelere benziyorsun.
Ümidimi kırmayın. Umarım iyi bir kul olurum.
Bunu göreceğiz bakalım. Seni uyarayım, sakın Zavira tutuklularıyla kavga etme. Çok tehlikeliler. Onu büyük zindana götürün. Üzerindeki değerli mücevherleri alıp ayağına pranga vurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.